Cumhurbaşkanı'nın buradaki programında çok güzel bir an var. Onu göstereyim. Selçuk Bey'in Leonardo ile işbirliği ve Piaggio'yu satın alması biliyorsun.
Evet.
Ne güzel bir an ya o. İtalyanlar henüz Selçuk demeyi tam öğrenememiş böyle. Tam ifade edememişler telaffuzunu. Ama yakında alışırlar. Çok fazla ancaklar bu ismi anlaşılan. Bir de bir şey söyleyeceğim. Dün bir yorum var. Çıldıran tayfa var ya, nasıl bu adamlar İHA SİHA yaparlar. Bu işte marketlerde satılan dronlar kafayı yemiş durumdalar. Şey yazmışlar. Selçuk Bayraktar neyle gitti İtalya'ya? Kayınpederinin uçağıyla mı gitti? Bir şey söyleyeceğim. Adamın uçak fabrikası var. Piaggio. Dünyanın en gelişmiş kişisel jetlerini üretiyorlar. Artık bu fabrika Selçuk Bayraktar'ın. İsterse 10 tanesini peş peşe takar gider. Bu da ayrıca bir komik yani. Ama şurada şu olay çok güzel. Sayın Cumhurbaşkanı Meloni'ye gösteriyor. Bak diyor, görüyor musun diyor. Tokalaşıyorlar. Sonra geri gelince sarılıyorlardı. Tabii Akdeniz insanı yani, ikisi de sıcakkanlı. Sayın Cumhurbaşkanı toplantıda diyor ki Türkiye ile diyor İtalya arasındaki ticaret hacmi 17 milyar dolardan 34 milyar dolara falan çıktı. İkiye katlandı falan diyor yani. Çok ciddi bir ivmelenme var. Hedef 40 milyar dolar. Fakat beni orada hani hüzünlendiren şey, bu güzel bir gelişme tabii de. Diyor ki İtalyan sermayesinin Türkiye'deki kurulu gücü, kurulu sermayesi 5 milyar dolar. Türk sermayesinin İtalya'da yaptığı kurulu iş gücü ne kadar tahmin et?
Ne kadar?
1 milyar dolar. O da muhtemelen Selçuk Bey bu Piaggio'yu almasıyla şey yaptı. Hep böyle şeyi dinledik biz bugüne kadar. Japon devi geldi, işte şurayı satın aldı. Buraya şu fabrikayı kuruyor. Türkiye'de müjdeler şöyle açıklanırdı. Sakarya'da kurulan yeni atıyorum Hyundai fabrikasına işte 3000 işçi alınacak. Oo millet bayram ederdi falan yani. Niye? İşte elin Güney Korelisi Japon'u gelecek sana burada aydan aya SGK'nı ödeyecek.